Bildiriye imza ama koydunuz mu siz? Bildiriye imza atmadım. Çünkü e, bunu geçenlerde e, Habertürk'te bir mülakatta da söyledim. İçeriğini beğenmedim bildirinin. Hmm. E, bir kere kötü kaleme alınmıştı e, bildiri ama onun ötesinde de çok tek taraflı buldum. Yani bu bildirinin amacı nedir? Amacını ben şöyle ilk bildiri yayınlandı diye söylendiğinde şöyle düşündüm. Tekrardan bu barış sürecinin başlaması yani orada işte demin anlattı Levent korkunç bir durum var. Orada PKK ile güvenlik güçleri arasında sıkışmış bir halk var. Gerçekten zor bir durum var orada. Yeniden başlaması için bir barış çağrısı olarak bekliyorsunuz ama o bildirip Barış çağrısı değil. Yani bağcıyı dövmek gibi bir şey. <laughs> Üzüm yemek yerine. Anladım, son refleks edeyim. Yani evet. biz sözümüzü söyleyelim, işe, evet. yarar, mı, i̇şe mı? yarar mı yaramaz mı? Yine biz bunu istiyoruz, bunu yapın falan gibi böyle şey, emir verici bir tonla da. Yani beğenmedim açıkçası. O kadar çok önemli isimler var orada. O kadar önemli ismin olduğu bir bildirinin çok daha iyi bir şekilde yazılmış olduğunu düşünüyorsunuz. Ama... Dolayısıyla da zaten zamanda görmedim ama görsem de imzalamazdım çünkü hakikaten çok tek taraflı sadece ve sadece devleti suçluyor PKK diye bir şey yok PKK'nın yaptığı hiçbir şey yok falan. Şimdi ama öbür yandan bildiri sonrası yapılanlarda kabul edilebilir değil yani bir kere cumhurbaşkanının dili son derece sertin ötesinde yani bu kadar önemli akademisyenlerinin de imzasının olduğu bir bildiri hakkında bu şekilde konuşması, o insanlar hakkında bu şekilde konuşması kabul edilebilir değil. O onu konuştu diye hemen bütün rektörlerin veya bir kısmının e, harekete geçmesi, yökün harekete geçmesi, efendim ondan sonra e, savcıların bir, bir takım yerlerde harekete geçmesi hiç hiç kabul edilebilir değil. Yani bir e, e, hukuk devleti e, açısından. Ve şu da tabii ki düşünülebilir yani e, hiç de böyle devlet ağzıyla konuşmak zorunda değil bu insanlar kendi bildikleri şekilde imzalamışlar. Yani onun karşılığında siz de buna karşılık verirsiniz, lafla verirsiniz, yanlışını gösterirsiniz, eleştirirsiniz. Düşünce özgürlüğü bunun için vardır.